Aziz vatandaşlarım, bir ay sonunda daha birlikteyiz. Sizlerle sohbet etmek, dertleşmek, halleşmek için huzurunuzdayım. Bu ay sonu yalnız özel bir ay sonu, çünkü aynı zamanda yılın da sonu. Her şeyden önce hayırlı akşamlar diliyor, hayırlı yıllar temenni ediyorum. Yıl sonu deyince tabii doğal olarak bir yılın muhasebesini yapmak da gerekiyor. Ben bu muhasebeyi yapmadan önce iki bin on dört yılındaki demokrasi bilinci dolayısıyla bütün milletimize ve tek tek vatandaşlarımıza teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Çünkü geçen sene bu vakitlerde tam da iki bin on üç Aralık ayının sonlarına doğru Türk demokrasinin geleceğiyle ilgili karanlık tablolar çizenler ortaya çıktı. Türkiye'nin kaosa gireceği, demokratik yolla seçilmiş hükümetin sona ereceği, bu sebeple de ekonomik krizler yaşanacağına dair karamsar tablolar çizen karanlık odaklar vardı. iki bin on dört yılı aziz vatandaşlarım demokrasimizin altın yılı oldu. Daha önce çizilen karanlık senaryolara rağmen halkımız otuz Mart seçimlerinde yüzde doksana yaklaşan bir katılım oranıyla demokrasi olan bağlılığını bir kez daha gösterdi. Daha sonra yine aynı bilinç ve kararlılıkla on Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimlerini yaşadık. Bu seçim de tarihi bir seçimdi çünkü tarihimizde ilk kez devlet başkanımızı doğrudan oylarımızla seçtik. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımızı bir kez daha tebrik ediyor, çalışmalarında başarılar diliyorum. Halkımızı da her iki seçimde gösterdikleri demokrasi bilinci, katılım oranı dolayısıyla bir kez daha tebrik ediyorum ve önümüzdeki iki bin on beş Haziran'daki seçimde de aynı kararlılıkla demokrasi bilinciyle sandıklara gideceğimizin işaretlerini gördüğümü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu çerçevede Aralık ayında on beş vilayetimize ziyaret gerçekleştirdim. Yani takriben iki günde bir vilayete gitmiş olduk. Ankara'da yoğun tempolarımız içinde bir taraftan devlet ve hükümet işlerini takip ederken, diğer taraftan yabancı misafirlerimizi ağırlayıp yurt dışı seyahat yaparken, öbür taraftan sizleri hiç ihmal etmeden bulunduğunuz şehirlerde sizlerin huzurunuza gelmeye büyük bir özen gösterdik. Van, Eskişehir, Nevşehir, Bursa, Adana, Elazığ, Adıyaman, Konya, Rize, Trabzon, Bolu, Edirne, Hatay ve Gaziantep illerimizi ziyaret ettim. Tabii takriben her hafta gittiğimiz İstanbul'u da buna koyduğunuzda iki günde bir Ankara dışında bir vilayetimizde olduk. Ayrıca bazı vilayetlerimizde vergi e, rekortmenlerimize ödüller verdik. Bazı vilayetlerimizde sanayi odaların, odalarında en yüksek performans gösteren iş adamlarımıza takdirlerimizi sunduk. Bazı vilayet ziyaretlerimize güzel açılışlar yaptık. Çok büyük sanayi kuruluşlarının açılışlarını. Ve son olarak dün Hatay'da olduğu gibi dünyanın ikinci büyük kültür ve mozaik müzesini hizmete açtık. Bir sivil toplum kuruluşu temsilcisi bizden bir ricada bulundu. Makedonya'dan, Üsküp'ten, Gosti, Gostivar'dan temsilcilerin bulunduğu bir toplantıda. Al bayrağa ihtiyacımız var dedi. Bize bayrak gönderir misiniz?
O törende, Türkçe bayramında Makedon misafirlerimizin de huzurunda vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza bir müjdede bulundum. Ve sadece albayrak değil, kurumlarımıza da talimat vererek isteyen herkesin evine ve hanesine takriben otuz bin soydaşımız ama diğer Makedonya'da yaşayan e, tarihtaşlarımıza da ulaşmak üzere kaç on bin olursa olsun, kaç yüz bin olursa olsun her eve bir albayrak ki evladı Fatiha'nı timsil, timsal eder, temsil eder, mealiyle birlikte bir Kur'an-ı Azimüşşan ki inancımızı temsil eder ve onun yanında o topraklarda aziz Türkçemiz hiç sönmesin, dilimiz hiç durmasın diye her eve bir Türkçe sözlük sözü verdim. Bu ay Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünyadaki etkisini, gücünü gösterecek ziyaretlere ve temaslara şahit oldu. Her şeyden önce daha Aralık ayı başlarken Rusya Devlet Başkanı Putin Üst Düzey İşbirliği Konseyi toplantısı için Sayın Cumhurbaşkanımızın davetlisi olarak ülkemizde bulundu. Kendisiyle hem Cumhurbaşkanımız bizde bulundu. Kendisiyle hem Cumhurbaşkanımız hem ben detaylı görüşmeler yaparak bölgesel sorunları, ikili ilişkileri, enerji işbirliği de dahil olmak üzere kapsamlı ortak projeleri gözden geçirdik. Aynı şekilde hemen o hafta içinde İngiltere Başbakanı David Cameron benim misafirim olarak Ankara'da bulundu. Kendisiyle birçok bölgesel sorun yanında ikili ilişkilerimizi değerlendirme imkanı bulduk. Daha sonra İtalya Başbakanı Renzi ülkemizdeydi. Avrupa'dan hem İngiltere'den hem İtalya'dan gelen ziyaretler ikili ilişkiler dışında Avrupa Birliği sürecinde bize çok önemli destekler veren iki Avrupa liderini ülkemizde ağırlamak bakımından çok önemliydi. Ayrıca yine bu ay içinde Polonya'ya, önemli bir Avrupa Birliği ülkesine ziyarette bulundum. Bu ziyaret de çok anlamlıydı. Çünkü diplomatik ilişkilerimizin altı yüzüncü kuruluş yıl dönümünde birlikte olduk. Bütün bunlar gösteriyor ki Türkiye Avrupa'nın bir parçasıdır. Avrupa tarihi bizim tarihimiz ve bizim arşivlerimiz okunmadan yazılamaz, yazılamayacaktır. Bizi Avrupa dışında tutmak isteyenler ya da şu veya bu gerekçelerle, yabancı düşmanlığıyla, ön yargılarla Türkiye'yi Avrupa kıtasının dışında görmek isteyenlere buradan bir kez daha cevap vermek istiyorum. Türkiye, Avrupa'nın, Avrupa tarihinin, Avrupa sosyal yapısının, Avrupa ekonomisinin gümrük birliği üzerinden bir parçasıdır. Avrupa Birliği yönündeki kararlılığımız devam edecek. Ama Türkiye milli iradeyle hükmeden bir siyasi yapı içinde kendi tercihlerini yapacak güçtedir. Bu tercihlerini yaparken de hiçbir yerden talimat almamıştır, almayacaktır.
Çad Başbakanı Döbo'yu Türkiye'de ağırladık. Şebi Arus'a birlikte katıldık. Çad, Afrika kıtasının merkezinde çok önemli bir ülke ve tarihi ilişkilere sahip olduğumuz dost ve kardeş bir halkın yaşadığı bir ülke. Katar Emiri El Sani ki Türkiye-Katar ilişkilerinin ne düzeyde olduğuna bütün dünya yakından gıptayla takip ediyor, ülkemizi bir kez daha ziyaret etti. Kendisiyle detaylı görüşmeler gerçekleştirdik. Katar'ın Türkiye ile olan ekonomik ilişkilerinde son dönemde artan ivmeyi daha da ileri düzeylere getirme ve bölgesel ve küresel alandaki sorunlarda işbirliği yapma kararlılığını teyit ettik. Değerli dostum Irak Başbakanı Sayın Abadi, Ankara'ya çok kalabalık bir heyetle, çok sayıda bakanla gelerek Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantısını birlikte gerçekleştirdik. Çok verimli geçen bu toplantılar sonrasında enerji işbirliği ve değişik alanlarda Türkiye ile Irak ekonomilerinin birbirini tamamlayan özellikleri üzerinden entegre edilmesi konusunda mutabakata vardık. Yine kritik bir ziyaret bağlamında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başbakanı Neçirvan Barzani de ülkemize geldi. Bütün bunlar Türkiye-Irak ilişkilerinin geldiği düzeyi ortaya koyuyor. Bu ayın çok önemli bir ikili teması da Yunanistan'a ziyaretimde gerçekleşti. Yunanistan'a ay başında yaptığım ziyarette değerli mevkidaşım Sayın Samaras'la Türkiye Yunanistan ile Yunanistan arasındaki dördüncü Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısını gerçekleştirdik. Takriben dokuz bakanımızla yaptığımız bu görüşmelerde Türkiye ile Yunanistan'ın bütün sorunları yüz yüze konuşarak iyi niyetle çözme iradesi dışında özellikle ekonomik ve sosyal alanda turizm gibi hem ekonomik hem sosyal içerikli alanda çok büyük atılımları birlikte gerçekleştirme iradesini de paylaştık. Bütün bunlar şunu gösteriyor. Türkiye bir barış ve istikrar ülkesidir. Etrafımızda ateş çemberi olsa da birçok uluslararası ve bölgesel sorunla baş etmek için gece gündüz uğraşsak da Türkiye'nin bütün bölgelerde, Balkanlarda, Karadeniz'de, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da, Akdeniz'de görmek istediği tek şey barış ve istikrardır. Biz yeni bir Orta Doğu hayal ederken, yeni bir Balkanlar, yeni bir Kafkasya hayal ederken bu barış perspektifiyle hayal ediyoruz. Tabii bütün bu temaslarımızı yaparken çok önemli bir yeni ünvanla bu temasları yaptık. Hatırlayacaksınız yine bir müjde vermiştim. G yirmi zirvesine katılıp Avustralya'dan döndükten sonra bir Aralık'tan itibaren G yirmi dönem başkanlığını alacağımızı ifade etmiştim. bir Aralık geldi ve gururla Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olarak sadece başında bulunduğum hükümet adına değil, ülkemiz adına, devletimiz ve bizi seven bütün halklar adına gururla ifade ediyorum ki artık Türkiye dünyanın en büyük yirmi ekonomisinin başında G yirmi dönem başkanlığı üstlenmiş durumdadır. Dünya büyük bir ekonomik krizden geçerken böylesine büyük bir sorumluluğu üstlenmemizin işareti şudur. Artık Türkiye on iki yıl önce dünya büyük bir ekonomik krizden geçerken Böylesine büyük bir sorumluluğu üstlenmemizin işareti şudur. Artık Türkiye on iki yıl önce olduğu gibi kendi kriziyle uğraşan ekonomik bunalımlar içindeki bir ülke değil, başkalarının krizlerine şifa olabilecek nitelikte büyük bir kalkınma hamlesini gerçekleştirmiş ve gelecek ufku olan, vizyonu olan, kararlılığı olan ama en önemlisi de kendine güveni olan bir ülkedir. Bu özgüvenin ekonomiye yansıdığı dört önemli süreci son aylarda birlikte yaşadık. Her şeyden önce bu ayın en önemli olayı mutlaka bütçemizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce onaylanması oldu. Bu bütçe hayırlı bereketli olsun. Biz bütçe çalışmalarını yaparken bereket dualarıyla başladık. Kullanırken tasarrufla ve milli emanetin tek bir kuruşuna özen göstererek kullanma taahhüdüyle sizlerin huzurunuzdayız. Ama şunu da vurgulamamız gerekir. Bu bütçe birçok açıdan dünyada örnek bir bütçedir. Bütçe açığının milli gelirler oranında şu anda Avrupa Birliği'nde ülkeler arasında en iyi durumdaki dördüncü ülkeyiz. Diğer ülkeler daha küçük ölçekli ekonomiler. Kamu borcunun milli geliri oranı ise yüzde yetmiş dörtten yüzde otuz üçlere düştü. Dünyada en iyi durumda olan ülkeler arasındayız. on iki yıl öncesiyle bugünü kim karşılaştırırsa karşılaştırsın. Bize bu konularda eleştiri getirenler bile biliyorlar ki Türk ekonomisi büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. iki yüz otuz milyar dolar tutarındaki bir milli gelir düzeyinden sekiz yüz yirmi iki milyar dolarlara geldik. otuz altı milyar dolarlık ihracattan yüz altmış milyar dolar ihracata geldik. on iki yılda doğrudan gelen dış yatırım yüz kırk beş buçuk milyar doları buldu. Merkez Bankası rezervlerimiz her ay kendi rekorunu egale ediyor. Cari açığı en önemlisi, Türk ekonomisinin en önemli risk alanı olarak görülen cari açığı bu yılın ilk on ayında yüzde otuz yedi azalttık. Bütün bunları yan yana koyduğunuzda bir tek şey ortaya çıkıyor. Türkiye ekonomide bir başarı hikayesidir. Ve önümüzdeki yıl iki bin on beş bu başarı hikayesine yeni halkaların eklendiği yıl olacaktır. Ama biz iki bin on beşi planlamıyoruz sadece. iki bin yirmi üçü ve daha sonrasını planlıyoruz. Onun için öncelikli dönüşüm programını özellikle kademeli bir şekilde sizlerle paylaştık. Kasım ayındaki programda reel sektörün transformasyonu ve milli üretimin verimliliğini artıracak, ihracatın ithalatı karşılama oranlarını yükseltecek büyük yapısal dönüşüm programlarını gündeme getirmiştik. Bu ay makroekonomik alanda alacağımız yapısal dönüşüm tedbirlerini sizlerle paylaştık. Önümüzdeki haftalarda da inşallah sosyal alandaki yapısal dönüşüm perspektifini kamuoyumuzla paylaşacağız. Toplamda yirmi beş sektörel alanda öncelikli dönüşüm programını devreye sokuyoruz. bin üç yüz elli eylemi de planlıyoruz. Bir hususu burada yine Çok güzel bir e, e, vurguyla ve bir müjde şeklinde ifade etmek isterim ki, daha sektörel dönüşüm programları öncesinde altmış ikinci Hükümet programını ilan ettiğimizde Türkiye'nin ekonomideki katma değerini artırabilmek için inovasyona ve Ar-Ge çalışmalarına ağırlık vereceğimizi ifade etmiş ve bir seferberlik ilan etmiştim. Aralık ayında inovasyon haftasında yapılan çalışmalar bu seferberliği taçlandıran sonuçlar doğurdu. Bizzat katıldım inovasyon haftasına. Tabii inovasyon kelimesinin yabancı kökenli olması itibariyle de uygulamalı buluş diye bir tavsiyede de bulundum. Bir şekilde, ama önemli olan şu, evrensel anlamda şu anda bütün dünyada inovasyon kritik bir kavram haline aldı. Biz Türkiye'nin artık çok kolay teknoloji aktaran, teknolojiye çabuk intibak eden bir ülke değil, teknoloji üreten bir ülke olmasını istiyoruz. Gençlerimizi özgür ve özgün düşünceyle yetiştirip yeni teknolojik atılımların, açılımların önünü açmak ve geleceğe gençlerimizi büyük iddialarla hazırlamak e, konusunda kararlıyız. İnovasyon haftasına bizzat katıldım. Konuştum ama beni en çok memnun eden ne oldu biliyor musunuz? Hemen toplantının yapıldığı salonun dışındaki sergi alanlarında çoğu da lise ve üniversite öğrencisi olan o pırıl pırıl gençlerimizin kendi ürettikleri elektrikle çalışan arabalardan birçok başka e, yeni buluşa kadar heyecanla onları bana takdim etmeleri oldu. Her birini tebrik ediyorum. Bize böyle gençler lazım. Bize slogan üreten değil, fikir üreten gençler lazım. Bize kendisine verilen cep telefonunu iyi kullanan gençler değil, cep teknolojisini ileriye götürecek gençler lazım. Sürekli kendisini yenileyen, geleceğe doğru hazırlayan bir gençlik Türkiye'nin en büyük teminatıdır. Sürekli kendisini yenileyen, geleceğe doğru hazırlayan bir gençlik Türkiye'nin en büyük teminatıdır. İşte bu gençleri daha da güçlendirmek, o gençlerimize daha iyi bir Türkiye hazırlayabilmek için gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Gençlerimizden bahsetmişken değerli anneler, babalar, sevgili gençler, bir hususu daha sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum. Başbakanlık görevini aldıktan sonra en çok önem verdiğim hususlardan biri ve her ay sizlerle konuşmamda, sohbetimde vurguladığım hususlardan biri uyuşturucuyla mücadele oldu. Kasım ayında uyuşturucuyla mücadele ile ilgili çok geniş kapsamlı bir şura toplantısı gerçekleştirmiştik biliyorsunuz. Ama biz bir süreci başlattık mı o süreci başlamasıyla bırakmayız. An be an takip ederiz. Nitekim uyuşturucuyla mücadele konusunda aldığımız kararlar çerçevesinde bizzat benim de katıldığım bir törenle ilk narko timlerimizi alana, sokağa, gençlerimize sahip çıkmak üzere vazifelendirdik. Ve onlara bir talimat verdim. Bu narko timlerimizi, aralarında emniyet görevlilerimiz var, psikologlarımız ve diğerleri.
Dedim ki, gençlerimize şefkatle yaklaşacaksınız, onları uyuşturucu tacirlerin eline düşmesini engelleyeceksiniz. Ama gençlerimize ne kadar şefkatle yaklaşıyorsanız, uyuşturucu tacirlerine de aynı şekilde kudretle muamele edeceksiniz. Uyuşturucuyla mücadeleyi terörle mücadeleye denk görüyoruz. Çünkü uyuşturucuyla mücadele de terör gibi gençlerimizin hayatını karartıyor. Bir nesli değil, nesilleri mahvedecek karanlık bir sürecin önünü açıyor. Uyuşturucuyla mücadeleye kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Terörle mücadele vurgusuyla birlikte çözüm sürecinden de kısaca bahsetmek ihtiyacı her zaman olduğu gibi var. Biz çözüm sürecini milli birlik ve beraberliğimizin teminatı olarak görüyoruz. Her ne surette olursa olsun çözüm süreci konusunda hiçbir zaman taviz vermedik, vermeyeceğiz. Ancak son Cizre olayları da gösterdi ki bir takım unsurlar hala provokasyon peşindeler. Hala milletimizin huzurunu kaçırma e, yönünde eylemlere, yasa dışı faaliyetlere devam ediyorlar. En başından itibaren vurguladığımız üç hususu vatandaşlarımıza paylaşmak istiyorum. Bir, çözüm süreci kesinlikle kamu düzeninin alternatifi değildir. Cizre'de olduğu gibi nerede olursa olsun kamu düzenine yönelik herhangi bir fiil görüldüğünde bunun gereği yapılacaktır. İç güvenlik ve özgürlüklerin korunması reformu paketimiz meclise sunulmuştur. Bu konuda da bu yasal çalışmayla birlikte gerekli tedbirleri almakta hiçbir tereddüt göstermeyeceğiz. İki, çözüm süreci bütün vatandaşlarımızın doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle bir şekilde İstiklal Harbi'nde, Çanakkale Savaşı'nda dedeleri omuz omuza savaşmış olan tarihtaşların torunlarının ortak meselesidir. Bu çerçevede de çözüm sürecinde yönündeki çalışmalarımızı artıracağız, toplumsal bilinçlenme ve duyarlılık düzeyini yükselteceğiz. Üçüncüsü, kim ne yaparsa yapsın, Türkiye'nin çevresindeki ateş çemberine sokulmasına izin vermeyeceğiz. Ülkemizin güvenliği, bekası neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Vatandaşlarımızın her türlü demokratik haklardan istifade edebilmesi için ne reform gerekiyorsa onu da yapmaya kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Nihayetinde bizim hedefimiz özgür, demokratik bir ülkenin eşit vatandaşları olarak herkese aynı şartlarda ortak bir gelecek perspektifi sunmaktır. Türkiye'de herhangi bir şekilde etnik ve mezhebi temelli ayrıma izin vermedik. Alevi vatandaşlarımızla sohbet ederken de, Sünni vatandaşlarımızla sohbet ederken de, Türk, Kürt, Doğulu, Batılı, Kuzeyli, Güneyli vatandaşlarımızla sohbet ederken de hepsini bir tarağın dişleri gibi eşit ve omuz omuza gördük.
Bu çerçevede de kardeşliğimizi pekiştirecek çalışmalara her alanda devam edeceğiz. Çünkü yine Aralık ayı hep bize Şebi Aruz ile Hazreti Mevlana'nın felsefesini hatırlatan, onun yaklaşımını zihinlerimize, gönüllerimize dokuyan bir ay. on yedi Aralık'ta Şebi Aruz'da hep beraberdik. Biz Hazreti Mevlana'nın çağrısıyla gel diyoruz. yetmiş yedi milyona gel diyoruz. Bütün dost ve kardeş halklara gel diyoruz. İnsanlığa gel diyoruz. Nereye gel diyoruz? Barışa, kardeşliğe, dostluğa, muhabbete gel diyoruz. Ve bu yöndeki çağrımız kalıcı olarak devam edecek. Yine bu vesileyle Şebi Aruz'da Konya ile İstanbul arasındaki hızlı trenin devreye girmesi vesilesiyle hem Konyalılara hem İstanbullulara, ki Konya'da doğmuş, İstanbul'da büyümüş birisi olarak o gün benim için vesilesiyle hem Konyalılara hem İstanbullulara, ki Konya'da doğmuş, İstanbul'da büyümüş birisi olarak o gün benim için anlamlı bir gündü. Bu hızlı trenimizin hayırlı olmasını, on üç saatlik yolun dört saat on beş dakikaya inmesinin de vakitlerimize bereket katmasını diliyorum. Aziz vatandaşlarım, gördüğünüz gibi zaman aylık icraatlarımızı anlatmaya yetmiyor. Daha sizinle paylaşamadığım çok husus var. Ama en azından şunu paylaştığımı düşünüyorum. Gönlümüzü, zihnimizi, projelerimizi, vizyonumuzu ve gelecekle ilgili perspektifimizi paylaştığımı düşünüyorum. iki bin on dört bizim için, demokrasimiz için bir sınav ama bir başarı yılı oldu. iki bin on beş demokrasimizin kökleşmesi ve derinleşmesi anlamında inşallah parlak bir yıl olacak. iki bin on beş Haziran seçimlerine hangi partiye oy verirsek verelim hepimiz onurla, vakarla, demokratik bir ülkenin vatandaşları olarak gideceğiz. Ne olursa olsun en büyük gücümüz demokrasimiz ve milli irademizdir. Demokrasimize ve milli irademize karşı hangi yönden ne şekilde gelirse gelsin her türlü eyleme, provokasyona ya da organizeli faaliyete izin vermeyeceğimizi, gereken her türlü mücadeleyi sergileyeceğimizi de ifade etmek isterim. Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en temel şiarı egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletten almadığı meşruiyetle egemenlik kurmaya kalkanlar, bürokraside örgütlenerek millete hesap vermeden devleti yönetmeye kalkacak, kalkmayı planlayanlar, yani paralel devlet yapılanması şeklindeki örgütlenmeler bu ülkede bir daha zemin bulamayacaklar, nefes alamayacaklardır. Kim milletimize ne vaat ediyorsa açık ve yalın bir şekilde halkın önüne çıkmalı, kendini halka takdim etmeli, halka teslim etmeli, sonra da halkın kararına teslim olmalı.
Aksi takdirde doğrudan ya da dolaylı darbe ve vesayet üzerinden milli irade korunamayacağı gibi kişisel hak ve özgürlüklerimiz de korunamaz. Nitekim bu tür bürokratik örgütlenmelerin nasıl bir kişisel hak istismarına yol açtığının örnekleri birer birer ortaya çıkıyor. Dolayısıyla iki bin on beş için birinci mesajımız kesinlikle milli demokrasi ve milli irade mesajıdır. İkinci önemli mesajımız, G yirmi dönem başkanı olarak dünyadaki ekonomik krize rağmen halkımızın refahını yükseltme ve gerekli her türlü çabayla dünyanın öncü ülkeler arasına girme yolundaki mücadelemizi sürdürme kararlılığımızdır. G yirmi dönem başkanlığı bunun işaretidir. Yine G yirmi dönem başkanlığı süresince bize destek verecek olan ve geçtiğimiz ay içinde bir araya gelerek saatlerce sohbet etme imkanı bulduğum iş dünyasının önemli temsilcilerine, B yirmi üyelerine de buradan hem teşekkür ediyor hem de sadece B yirmi değil bütün toplumsal e, sö-, e, temsilcilerimizin, bütün sivil toplum kuruluşu, e, öncülerimizin de G yirmi dönem başkanlığına katkıda bulunmaya davet ediyorum. Ve nihayet Türkiye yükselen bir ülke, yükselen bir ekonomi ama aynı zamanda dünyada vicdanın sesi, herkes sustuğunda haksızlık karşısında susmayan bir ülke Türkiye. Onun için de bugün albayrak sadece bizim gönlümüzde değil, dünyadaki bütün mazlum milletlerin gönlünde. Şimdi bu albayrak sadece Üsküp'te, Gostivar'da, Kalkandelen'de, Ohri'de değil, Balkanlar'da değil, bütün dünyada vicdanın sembolü oldu. Nitekim Filistin'e verdiğimiz desteğin bir nişanesi olarak Sayın Halit Meşal'i Konya'da ağırladığımızda, Konya'da ona gösterilen sevgi aynı zamanda dış politikada bizim Filistin davasına verdiğimiz desteğe yönelik güçlü bir irade beyanıydı. İnşallah önümüzdeki günlerde Mahmud Abbas'ı da, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ı da ağırlayacağız. Bizim Filistin başta olmak üzere, mülteciler sorunu başta olmak üzere her yerde insanlığın vicdanı olma yönündeki irademiz şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da sürecektir. Hiç şüpheniz olmasın. iki bin on dört nasıl demokrasimiz için parlak bir yıl olmuşsa, iki bin on beşte ikinci kalkınma hamlemiz açısından da, iki bin yirmi üç hedefleri açısından da ayağa kalktığımız, yürüdüğümüz, koştuğumuz ve geleceğe hazırlandığımız bir yıl olacak. Hayırlı, bereketli, güzel yıllar dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.